M E B, proje okulu atamalarındaki kriterlere dayalı olmayan keyfi atamaları iptal etmeli, kayırmacılığa son vermelidir. Okulları, öğretmen ve öğrencileri proje, nitelikli, niteliksiz adıyla ayırmaktan derhal vazgeçin. Okulların sahibi değilsiniz. Buralar sizin şirketleriniz değil. Eğitimde eşitliği, adaleti, hakkı ve liyakati önceleyerek sağlamak M E B'in asli görevidir. Proje okulları M E B'in istediğini atama projesidir. Keyfiliğin, kayırmanın adresi haline geldiğini herkes biliyor. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimdeki sorunları çözmek yerine bilinçli olarak yeni sorunlar yaratmaya devam etmektedir. Atamaya dair objektif hiçbir kriteri bulunmayan proje okulları siyasetin ve yandaş sendikaların keyfi şekilde makam, koltuk dağıtmak için kullandığı bir garabete dönüşmüştür.
Adaletli eğitim, güçlü toplum.
Adaletli eğitim, güçlü toplum. Adaletli eğitim, güçlü toplum.
Bu okullara yapılan son atamalar M E B'in kayırmacılığını ve keyfiliğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Proje okullarındaki binlerce öğretmenin görev süresinin neden uzatılmadığına, yeni atamaların hangi ölçütlere göre yapıldığına dair somut hiçbir kanıt bulunmamaktadır. Görünen o ki okullarımız protokollerle cemaat ve tarikatlara teslim eden Milli Eğitim Bakanlığı kendini tüm okulların sahibi olarak görmekte, liyakati, hakkı, hukuku yok saymakta, adaletsizliğin odağı olmaktadır. M E B'in verilerine göre şu an iki bin yüz elli üç okulun adı proje okulu. Proje okullarında yetmiş dokuz bin iki yüz seksen altı öğretmen, beş bin üç yüz on sekiz yönetici görev yapmakta. Yaklaşık beş yüz bin öğretmen de proje okullarına atama için başvuru yapma kriterlerini taşımaktadır. Bir proje okulunda üç kadro varken dört kişinin başvurusu olmasına rağmen her nedense hiçbir atama yapılmamıştır. Neden kendinize uygun kişiyi bulma, bulamadınız mı? Çarpık sisteminiz mi yetersiz kaldı?
Torpil değil, emek kazansın.
Torpil değil, emek kazansın. Torpil değil, emek kazansın.
Kıdemli birçok öğretmen, doktorası olanı, yüksek lisansı olan, başarı ve üstün başarı belgeleri, maaşla ödüllendirmesi olan, soruşturması cezası olmayan, yıllardır aynı okulda görev yapan öğretmen atanmıyor. Neden? Ne olursa atanabilir. Atanması için size tam olarak ne lazım? Dürüst olun. Buyurun açıklayın. Daha ne olması, ne yapması, ne tür başarıları göstermesi lazım öğretmenlerin? Eğitimdeki çağ dışı, bilim dışı, gerici politikalarınıza, aydın, başarılı eğitimcilerin hakkını yemenize, öğrencilerimizi ve eğitim çalışanlarını ayrıştırmanıza seyirci kalmayacağız.
Her örgütlü, hem örgütlü hem de hukuki olarak yaptığımız tüm haksızlıkların, tüm kötülüklerin hesabını soracağız. Açtığımız ve kazandığımız birçok dava oldu. Mahkemeler ne dedi? Bakanlığın atama ve yer değiştirme yetkisi var ama bu yetkiler keyfi şekilde kullanılamaz. Somut, objektif kriterler olmalı. Atamaların mutlaka gerekçelendirilmesi gerekiyor diyor. Cumhuriyet değerleriyle, layık, laiklikle, halkın aydınlanmacı, ilerici öğretmenleriyle kavga eden bir iktidarın başarılı olması mümkün değildir. Nitelikli eğitim ancak kendini bu halkın çocuklarına adamış idealist, cumhuriyetçi öğretmenlerle sağlanır. Okullarımız eğitim yuvasıdır. Liyakati yok sayan, kayırmacılığa dayanan, okullarımızı tarikatların, cemaatlerin, yandaşların yuvası haline getir, getirilemez. Eğitim İş olarak hiçbir öğretmenimizin mağdur edilmesine, M E B'in öğretmen kıyımı yapmasına, kendisine makbul olmayan öğretmenleri niteliklerine bakmaksızın tasfiye etmesine izin vermeyeceğiz. Bu konuda mağdur olan, ataması yapılmayan her bir üyemizin hakkını sonuna kadar arayacak tüm eğitim çalışanlarının haklı mücadelesinin yanında olacağız. Her türlü yasal hakkımızı kullanacağız.
Hak eden kazansın, torpil son bulsun.
Hak eden kazansın, torpil son bulsun. Hak eden kazansın, torpil son bulsun.
Milli Eğitim Bakanlığı'na açık çağrımızdır. Okullar arasında özel program ve proje uygulama okulu ayrımına son veriniz. Öğretmen atama ve yönetici görevlendirme süreçlerini tüm eğitim kurumlarını kapsayacak şekilde tek bir yönetmelikle yasallık, belirlilik, objektif ve sürdürülebilirlik ilkelerine uygun haline getiriniz. Liyakati ve şeffaflığı esas alan bir sistem oluşturunuz. Yönetimde, yönetmelikte yer almayan yöntemler hakkında öğretmenleri zamanında ve açık şekilde bilgilendiriniz. Proje okullarına öğretmen atamalarında torpilin, cemaatvari yaklaşımların değil, adaletin ve hakkaniyetin geçerli olmasını sağlayınız.
Torpil değil, liyakatli atama.
Torpil değil, liyakatli atama. Torpil değil, liyakatli atama.
Bugün eğitimi gerçek amacından uzaklaştırdınız. Sınav odaklı sisteminiz başarısız oldu. Öğrencileri nitelikli ve niteliksiz diye ayırırken öğretmen ve yöneticileri keyfi şekilde atamak iste- isteğiniz artık gizlenemez hale geldi. M E B, proje okul atamalarındaki objektif kriterlere dayalı olmayan keyfi atamaları derhal iptal etmeli, kayırmacılığa son vermelidir.
Yönetici görevlendirme ve öğretmen atamalarında şeffaf bir sistem oluşturulmalıdır. Mevzuatlarda hukuk devletinin temel ilkelerinden yasallık, belirlilik, objektif, objektiflik ve sürdürülebilirlik ilkelerine bağlı kalınarak liyakati esas alan ölçütlerle atamalar yeniden yapılmalıdır. Eğitim İş hem toplumsal hem de mesleki sorunlarda mücadele, mücadelenin öncüsüdür, öncüsü olmaya da devam edecektir.